Amerika Birleşik Devletleri ile İran ve İsrail arasındaki askeri gerilim artarken, Irak'taki Amerikan üslerinde özellikle Orta Doğu'nun en büyük üslerinden biri olan Anbar'daki Ayn el Esed ve Erbil'deki El Harir üslerinde güvenlik önlemleri en üst seviyeye çıkarıldı. Irak güvenlik kaynakları Ayn el Esed üssünde bulunan Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin bugün şafaktan itibaren Tahran yanlısı silahlı grupların olası saldırılarına karşı teyakkuza geçtiğini duyurdu. Ayrıca üs çevresinde keşif insansız hava araçlarının yoğun uçuşları da gözlendi. Siyasi analistler, Irak'taki Amerikan üsleri olan Ayn el Esed ve Harir'in şu ana kadar İran veya silahlı gruplar tarafından hedef alınmadığını belirtti ve Irak'ın savaşa girmeyi düşünmediğini vurguladı.
أعتقد أنه لن تكون هناك ردود أفعال إيرانية باستهداف القواعد الأمريكية.
Bence bölgede Amerikan üslerine yönelik İran tarafından bir saldırı olmayacak. Çünkü şu anda bu üslerde açık ve değerli hedefler yok. Irak'taki Ayn el Esed ve Harir üsleriyle diğer bazı üslerden bahsediyoruz. Mantıklı hareket etmek ve tüm taraflar arasında doğrudan görüşmelerin yapılması gerektiği kanaatindeyim. Şu anda Irak'ın savaşa dahil edilmemesi yönünde bir niyet olduğu için Irak'taki Amerikan üslerine yönelik bir saldırı senaryosu bulunmamaktadır. Eğer Irak savaşa dahil edilirse bu kapsamlı ve açık bir savaşa yol açacaktır.
Siyasi analistler, Irak'ın çatışmayı genişletmeye karar vermesi halinde Amerikan üslerini hedef almak için uygun zaman ve yeri seçeceğini söyledi.
العراق يتأثر ويتأثر بتداعيات الحرب، وبالتالي نعتقد قد تكون أنه هذا التواجد الأمريكي.
Irak savaştan etkilenen bir ülke konumunda. Bu nedenle Amerikan varlığının bazı sorunlarını kaynağı olabileceği düşünülüyor. Çünkü İran bu üsleri hedef alması durumunda bu üsler de yıkıcı hedefler arasında yer alacak ve bu durum hem güvenlik hem de çevresel açıdan Irak toplumunun durumunu olumsuz etkileyecektir.